Burası Aladağ Şelalesi. Karşıda mağaralar var. Burada görünüyor. Birçok mağara var. Şöyle. Bu şelalenin ilginç özelliği yaz ve kış aynı şekilde akması. Suda bor olduğu için zaman zaman değişik şekiller oluşturuyor tortular. Çevre düzenlemesi güzel olmuş. Büyükşehir Belediyesi buraya yeni lokanta yapmışlar. Ziyaretçisi kışın bile bol. Çünkü buranın rakımı çok düşük. Burada yeni çalışmalar var. Satıcılar var arkadaşlar. İşte burada yöresel ürünleri satıyorlar. Bugün 24 Eylül 2022. Bakın burada bir şelale var. Kendiliğinden geliyor bunlar. Yani yapmacık bir şey yok. Köylüler yöresel ürünleri satıyorlar. Müşterilerde bak ne var? Üzüm. Genelde burada hep üzüm bağları var. Elma, ceviz, badem. Badem ne kadar?
Gönderiyor şöyle gitsin.
Ha, müşteriye bakar diyor vallahi. Sol cebi şişkin olanlara fiyat yüksek diyor. Peki bunlar ne?
Cennet meyvesi kurusu.
Ha, cennet meyvesi kurusu. Kuru üzüm. Kuru üzüm zaten bu bölgenin has şey.
Kuru elma.
Ha, elma kakı kurutulmuş ve dağ çayı. Bunun asıl adı ne diyorlar buna?
Buna kantaron çiçeği.
Kantaron.
Karınca otu diyoruz.
Ha, karınca otu diyorlar, evet. Yani karpuz, karpuz buranın malı mı?
Buranın köy malı, yani köy karpuzu, kışlık karpuz yani.
He, şöyle.
Ben kendim yetiştirdim.
He, kendiniz yetiştiriyorsunuz. Siz neresiniz?
Çakallarlı.
He, Çakallar köyünden. Şu Ahmet Sorgun'un köyünden. He, tamam, evet.
Amcam siz?
Biz de aynı köylü.
He, aynı köylüsünüz.
Yabancı değiliz yani.
He, zaten
Satarız, alıp satıcı değiliz.
Zaten buraya Yağcılı ya Gazilerli Yelmez.
Değerlendirmeye çalışıyoruz.
Biz de Gezlevliyiz.
Hani hangi kameraya söyleyeceğiz?
Oo.
Yani ATV mi hangisi?
Muhtarım. Muhtarla çekelim. Vallahi iyilik muhtarla tesadüf ettik.
Hoş geldiniz. İyi misiniz?
Sağ olasın. Bu muhtarın bir özelliği var. Herkesin siparişini alır gelir. Cebinden para verir öder ayrıca.
Tamam.
Değil mi? Sizi de tanıyalım şöyle kamera.
Çok oldu ya. Çok oldu, çok oldu. Hasan Tahsin.
Evet.
Çiftepınar köyünden.
Çiftepınar değil mi? Eski Çakalların adı Çiftepınar oldu.
Evet, evet,
Evet, tamam.
Evet,
Yani <laughs> muhtar da böylece tanımış olduk. Muhtar çok ilginç birisi.
Evet.
<laughs> Peki hayırlı işler. Şöyle YouTube'a çekiyorum. Ben Gezlevliyim. He. Çektim çektim, hepsini çektim. He, internetten atarız şöyle. Çok güzel bir çalışma yapmışlar. Yani işte buranın bir özelliği mangal yaktırmıyorlar. Ve ya çevre düzenlemesi güzel olmuş. Tabii yapılan hiçbir şey bak. Bu şelale doğal. Şöyle göstereyim. Burada aile oturma yerleri var. Ateş yakılmıyor. Yani çevre temiz. Bu da bir hem iyi hem iyi değil. Ateş yakılması lazım piknik yerinde ama o zaman da çevre kirliliği. Şurada ilginç bir ağaç var, onu göstermek istiyorum. Ağaç asırlık ağaç, dut ağacı bu. Bir çatlamış ama yine de yaşıyor taşa dayanınca. İşte bu suyun özelliği bor yapması. Bakın. Bunu su oluşturuyor. Gayet de güzel. Çilek.
O da buranın. Bak Saraycı köyü.
YouTube'da ne diyeceğiz? Yani nasıl bulacağız sizi?
HASAN HÜSEYİN YARGI dedin mi gelir.
Hasan Hüseyin Yargı değil mi?
Heh. Muhtarım ben sana ben bile dedim bakayım. <laughs> Arkadaşlar yollar çok güzel parke taşı döşemişler. Büyükşehir'den önce burası biraz virane gibiydi ama Büyükşehir bayağı bir yatırım yaptı buraya. Yol, Aladağ yolundan Bademli yoluna sapmıyorsunuz. Sol tarafta zaten levhalar var. Yollar çok güzel. Arabayla buraya kadar da gelebiliyorsunuz. Aladağ'dan, Yerköprü Şelalesi'nden iyi günler. Çevreyi kısaca tanımış olduk. Şöyle.